Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümde ilişkilerde büyük sınavlar var. Firuze'nin oyunları artık iyice ortalığa çıktı. Hem Devran ve Azize'nin aşkına hem de Haşmet'in evliliğine darbe vurmaya çalışıyor. Bence Firuze'nin bu hamleleri kısa vadede, sonuçta uzun vadede onu çok zor durumda bırakacak. Siz katılıyor musunuz? Azize için zor zamanlar geliyor ama en büyük destekçisi yine Devran olacak. Bu ikiliyi izlemek heyecan verici çünkü aralarındaki bağ gerçekten güçlü. Yavuz konusu ise çok konuşuluyor. Ölüm yok ama olayların seyri Cemo'ya yöneltilecek gibi. Şantaj meselesi bomba etkisi yapabilir. Zeliha ve Yusuf'un aşkına gelirsek, ayrılık dedikoduları olsa da bana göre bitmeyecek. Zeliha'nın içine düşürüldüğü tuzağı Yusuf bozacak. Fakat bu süreç ikisini de oldukça yıpratacak gibi görünüyor. Sizce bu kriz onların ilişkisini daha da güçlendirir mi, yoksa sarsar mı? Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni analizlerle çok yakında yine burada olacağım. Görüşmek üzere.